Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Minecraft H D Gaming kanalında yeni bir seriye başlıyoruz. Dream League F C'ye. Bilen çoktur. Benim kadrom gelişik bir kadro. Messi'li olan. Aslında benim forvetimde Suarez vardı ama ben genç yıldız istedim, yani Remy istedim. Çünkü bakın direkt gol attı adam. Sevdiğim bir forvet. Tam doksan koşuyor. Sonra seksen bir, seksen iki, seksen üç. Bu civarlar. Ben onun yüzünden Remy'yi koymakla akıllılık ettim. Ama adamlarda boy da var. Al. Adamlar istesem o kadar çok gol atabilirim ki. Atmıyorum. Bak direkt keseceğim. Ya da alacak kaleci. İlk yarı. Devam. Adamlar, bunları bir gol şansı çektim diyecektim ki Messi. Messi ile Remi'nin bir önceki aslında çekmediğim videoda çok büyük bir kavga yaşanmıştı. Haberler falan derken. Ama oyunda zaten Remy ile şey Remy hızıyla yendi Messi zaten. Gıdının hızıyla yendi. Normalde yenen tabii ki de Remy olurdu da. Remy hard arkadaşlar yeni transfer. Yani bir dört beş maç önce aldım Silva'yı. Ve adam müthiş bir stoper. Zaten Silva'yı tanırsınız. Thiago Silva. P S G'de oynuyordu hani. Kaptan da defans stoper.
Of. Kaçırdılar yine. All Star X Yıldızları maçı mı ne, öyle bir maçtı. Sen yeneceğim belliydi de. Ben öylesine girmiştim. Ah. Benim normal şut vurma oranım arkadaşlar on veya üzeri. Benim ortağımla da yapacağım bir maç var. Onu da atacağım. Arkadaşlar taramalı tüfek kaleye vuruyorum. Birisi kaleye gelse Allah bilir ne olacak. Remy, ay Messi sen halledersin. Messi. Ah, Bale. Bale sen mi yap bakayım? Ronaldo sen mi kıyak yaparsın? Aha. Ronaldo oradan bir aşıtma vursan ne olur? Bakayım oradan aşıtma vurur muymuş? Size vurulur muydu? Aynen. Ben yenileyim maçta. Topu alın. Onları öldürme. Onu! Ne yaptım lan? Al, al dört sıfır al. Al sana dört sıfır. Çok istedin sayını al. Al al dört sıfır al. Çok istedin. Ronaldo'ya da hat-trick yaptırdım. Sıkıntı yok. Zaten bir tane Remy yaptı. O da belli bir şey. otuzda Ronaldo. otuz altıda Remy. kırk dörtte Ronaldo. doksanda Ronaldo. Küresel, küresel mücadele kupası karşısında geliş Fener yarış. Üçüncü yarışında mağlup kaldı. Üçüncü kısımda attı. Yes. İkinci kümeye yükseldik. Tebrikler Galatasaray. İkinci kümeye yükseldin. Kurul ve taraftar başarın oldukça memnun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizi de seviyorum. Sizi de seviyorum.
Sıçtın. Ben bu kartı almadım. Aldım diye yaptım. Boş ver. Hazırlık maçı Manchester'la. Şu an kime tam yarısı zaten. Yarı yarıya bölüşmüşüz. Aslında bence bu dostluk maçı değil, başka bir maç. Kartlarını da fake attı. Gelene geçene company fake at at at. Aslında ben bunlardan company almıştım ya. Çok doğru bir şey lan, company'nizi almıştım. Onum. Onum Leo Messi. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. Messi şöyle ismini şöyle biliyormuş. Leo, Milyoner Messi. Milyoner Messi. Zaten adam milyoner de. Dedim milyoner kim? Pique. Vur kafa. Onu da vur. Senin hem boyun var hem koşun var. Hatta Barcelona attığın golden sonra Barcelona'yı bezmişti. Aha aynı buydu. Ana çizde sürmeye çalıştım lan. Ama olmadı. Bayağı sürmüşüm yine zaten iyi. Allah, De Bruyne fake attı. Kim o? Navas. O kim? Sarı kart Pique. Pique'ye sarı, sarı kart verdi hakem. De onu yeseydin. Sen doksan dörtlük bir kalecisin. Onu yeseydin yani kendi Totti'sin. Totti kartın diyebilirim. O kadar Totti'ye ulaştırdık seni. Kırma yani. Müthiş geçti. Chris, Chris, Chris pasla gol attı Chris. Kaleci bile mallık yaptı. Chris'e zaten erişemezler diyorlu. Chris gitti. Chris, Chris. Kaleci hep orada durdu. Ben de boş kale attım yani. Hard seksen dört. Hard'da öyle bir gol atılabilir mi? Atılamaz. Hard çok battı ya. Ve herkesten gol.
Hatta şeyden bile yedi iki tane. Kimdi olan? İzlanda mı? Sigurdsson'u İz İzlanda mı? Sigurdsson. Kulübün Sigurdsson. Adam öyle bir gol attı ki İngiltere'yi bezdirdi. Ve biz onu yenmiştik. Türkiye olarak. Ah, dur. Bakayım Mangaladır. Lan De Bruyne. Chat. <laughs> Çık ayarlarım. Navas çıktı. Kim girdi acaba? Ana Remi, Re, ana ana. Oha. Ana. <laughs> Adamın üstüne doğruca koştu. Lan mal kaleci. Wilfried'e attırdı ya. Şimdi ben atamaz mıyım? Şimdi ben atamaz mıyım? Videoyu durdurun. Bekleyin. Şimdi buna saklanayım. Ana! Keşke orta açsaymışım. Boş kale atarmışım. Fernandinho Demi. Demi. Demi Çilis. Aslında Demi Çilis değildi. Bakın bana sokturmayın o adamı. Bana sokturmayın. Takım yönetim. Gir lan Zla. Gir lan Zla. Çok istediler Zla gir. Seni çok istediler. Gelsin ki Zla abimiz gelsin bir tane gol atsın dediler. Şimdi Zla koyacaksınız. Siz merak etmeyin. Ben Zla'yı bilerek aldım. Adam müthiş vuruyor. Getir ortaya Zla. Vur Zla. Aa, atamadı. Ben attırdım. Hala atamadım. Hala atamadım. İlk maç beraberlik mi oluyor? Nasıl? Aa, bok, bok kasardılar şu an. Aman Ronaldo. <laughs> Ronaldo al dedik direkt aldı. Direkt. Sıla. Sıla. Sıla bize kıyak yap Sıla. Pique. Pique. Lan. Lan. İbra at bir tane. Sen tamamsın bak Ronaldo'ya vereceğim yerine. Aha işi el, el elden gidecek şu an.
Tutamadım. Al al. İbra. İbra at onu İbra. İbra yürü Messi. Yürü Messi. Yürü. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? İbra attı mı? İbra mı attı? İbra mı soktu? İbra mı soktu? İbra mı soktu? İbra. İbrahimovic. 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 Müthiş döndü. Yoksa kale çalıyordu. Zamanında döndü. seksen sekizde bir gol buldu. Ve asist mi yapacak? Ronaldo asist mi yapacak? Ronaldo koşuyor ama çok yavaş koştu. İbro iki mi? iki İbro! İbro iki attı İbro! İbro! İbro ne yapıyorsun İbro? İbro seksen sekiz ve doksan üç artı üç attı. İbro'nun kafa vuruşu müthiş bir gol. İbro'yu alkışlıyorlar. Yeni girdi maça. Uzun zamandır oynamıyordu. Dedi hocam beni bir alın. Ben de tamam dedim. Levan! <laughs> Levan atamadı. Levan kaçmış olabilir yani. Ama üç bir yendik. Adam seksen bir dakika bir dakika sonra gol attı ya. Böyle iş mi olur ya? Vay. Böyle fiyat atmamış mıydı? Bu niye oluyor değil mi? yüz elli yüz elli oynamışız. Alanı daha çok kullanmış. Aa, bugün o kadar şey yapamadım. Çünkü en kötü maçlarımdan birisi diyebilirim. Hedef bulan altı. <laughs> Adamların bir şutu var. Bir kale isabet. O da gol yani. O da gol. Atamadı. Gıjo. Bak güzel takımlar çıkıyor. Şimdi ben bir bire yükseleyim mi? Birliği. Birinci lig. İnşallah ikinci ligdeyim. İnşallah P T T birincilik gibi olmaz. Normal direkt bizi birincilik atar. Sporting Gijon'u. Ana Özil ona kayıp açsaydın ya. Özil de sevdiğim bir Türk ama. Türk asıllı ama Alman. Koyusunu yaptı. Şimdi bak. Remy. Şimdi diyeceksin ki İbrahim, İbrahim niye soktun İbrahim? Amına koyayım seni altmış iki dakikayı altmış ikinci dakikaya kadar soktum. Atamadın. Adamı iki dakika soktum. iki tane gol attı. O yani. Adam hatta gördüğün seksen dokuz doksandan kayıtlarında var.
Oo, açtı. Normalde gol olurdu da. Ah, eliyle son dakika müdahale etti. Allah, kaleci bile yetişemedi burada. Hedef bulan şut bir tane var Özil'in. Ne zaman çekti lan Özil? Bildiğin kaleye vurar gibi kafa vurdu. Hadi. Oha, ne zaman on altı olmuş? Ben bir video on altı mı sürüyor? O zaman bu videonun sonunda bitiririz. Anam Ronaldo ne yapıyor? Ronaldo. Belki oyunun yükleme linklerini aşağı koyarım. Belki ama yani emin konuşmuyorum. Belki koyarım. Koymazsam zaten de ismini de yazarım yani. Siz de o kadar kaçırmayın. Girin. Bakın. Play, Play Store. Rami. Bak. Yine aynısı oluyor ya. Gir hızlı. Bu sefer Tevez oynatmak istiyorum. Tevez arkadaşlar. Bir şey yapamıyorum. Almak istedim adamı. Birisini sattım. Marcelo mu? Kim? Marcelo'yu sattım galiba. Onu almak için adamın koşusu var. Kendisinde bir şey yok. Vücudunu seksen beş seksen altı yapsa FIFA on yedide alacağım. Ve seksen iki seksen üç olacak o zaman da. seksen üçlük kartıyla müthiş olur. Koşusu da çok iyi. Deparı müthiş. Bak. İlk yarı sıfır sıfır aynı. Espri. Arkadaşlar ben burada birincilik yükselmeye çalışıyorum. Hep yaptım hedef. Arabasını verdi. Gerrit onu koşsana Gerrit. Sana Gerrit lazım. Ama Ronaldo Messi'den düşük çıktı. doksan ikilik kartı çıktı. Arkadaşlar bir şey oldu. Ee, Schweinsteiger'in seksen ikilik kartı çıktı bana. Tevez. Tevez. Ben bu adamı çok kullanmıştım online'da. Klasmanlarda. Çok işime yarıyordu yani.
Kompany. Kompany. Ana. Böyle one. Bu biraz daha zor geçer bence. Ama Ronaldo kıyak yapar yani. <clears throat> Attım attım. <clears throat> Real Madrid o kadar çok bonus, iki yüz bin bonservis ödedi Ronaldo almak için ya. Takımda para bol. Ben en iyi futbolcuları alıyorum. Messi'yi aldım. Adamı yetmiş beşe verdiler. İstemiyorlar galiba. Onun yerine hiç de transfer yapmıyorlar yani. Munir. Şey. Anam. Lan hmm. Gol yedik. Lan atıyorum. Adamlar atıyor. Atıyor. Tevez bir kalk. Hadi yaparsın sen Ronaldo. Ah Ronaldo yapma bunu. Hadi diktan. Tevez. An, an, ana, anan tamam mı Tevez? Anan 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 böyle yağlı ballı anan tamam mı Tevez? Lan ne olsaydı adam arkadan çıkıyor. Ah. Ronaldo sen de bir offside yapma ya. Bir pozisyon yakalayacağız güzel. Al Tevez. Bacağına yar. O beşlik neydi? O beşlik neydi? Uy, o beşlik neydi? Tevez. Lan Messi sen vur bari. Tevez'e gelmedi çünkü. Tevez'e arkadaydı. İstersen bak. Yani Messi. Adam eliyle vurdu. İşte sana geldi. Güzel pas attı ama Tevez. Hakkını vermek lazım. Tevez hiç gol atmadı. Bir tane atsa diyorum. Yapamıyor. Hadi lan bir tane at lan. Gurur golü lan. Gurur golü lan. Gurur gurur. Adamlar zaten. Yeniyoruz. Lan gir.
Üçü de ön çıktı. Bitecek. Bitir. Hiç uğraşma, uğraştırma. Ya da uğraştır. Uğraştır. Tövbe tövbe. Bitecek. Hemen artık çıkar iki yere. Bitirir nasıl? Ben çıkarım, bitirir. altmış ben oynadı direkt kalırlar. Sonunu. Ama tövbe altmış lan. Tövbe altmış. Tövbe altmış. Grada. Bilmem bilmem ne lan. Bunlar beni zorlayacak valla. Pjanic. Bu, bu Hamata. Bonucci. Kahcan. Arkadaşlar bu videoda burada bitmiş bulun.